Ne kadar sakin sakin gidiyor ya. Çok enteresan.
Niye kavga edecek neyimiz var ya?
Bağırın efendim, biraz izlenmeyeceğiz.
Vallahi kusura bakmayın, bugün size reyting kazandırmayacağız. <laughs> Kavga falan etmeyeceğiz.
Siz yine çok gaza gelmeyin de efendim.
<laughs>
Pekala. Buyurun. Ne oluyor şimdi burada? Kim kime girdi? Ne oldu? Tamam dur. Sakin. Kim kavga ediyor şu anda burada?
Bana kimse ne mutlu Türk'üm diyeni dedirtemez dedi. Buradan da bir hanımefendi ona Atatürk'ün ideolojisinde dedi, Cumhuriyeti kuran Türk halkıdır diye bir cümle kurdu, alkış koptu.
Lütfen dışarıya atılan arkadaşları içeri alın.
Evet. Bir saniye. Bir saniye. Nerede bu arkadaşlar? Alalım onları. Gel, gel aman gel.
Ben orada mikrofona ve yayında olmak istiyorum.
Bir dur. Tamam ya zaten şu an yayındayız. Oğlum biz bunları atlar mıyız? Bunları yayına vereceğiz tabii ki. Reytingi bunlar getiriyor. Gel. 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 Gel kardeşim. Mikrofonu da ver. Al suyunu da. Konu nedir? Mikrofonu verin abi. Kimlerle kavga ettilerse onlara da mikrofon vereyim. Onlar da bir anlatsın. Konuyu kapatalım. Programa başlayalım. Buyurun. Nedir derdiniz?
Ne mutlu Türk'üm diyene sloganlarıyla bana karşı.
Otursana. Sakin. Demek öyle. Tamam.
Tamam siz Türksünüz. İyi hoş. Bir dakika bitireyim tamam sonra sen al.
Bir saniye sen de sakin ol. Arkadaşım, beyefendi bir saniye lütfen bekler misiniz? Biraz sonra size mikrofon gelecek. Siz de dinleyeceğiz sakin sakin. Buyurun.
Adama saldırganvari bir tutumla adama gittiler. Abim yemin ben bir şey diyordum.
Benim için bir sakin olur musun? Lütfen bir saniye. Konuyu kapatacağım şimdi ama beyefendi de bir konuşsun.
Hanımefendi orada söylediği şey çok basit.
Sakin sakin.
Ne mutlu Türk'üm diyene diyor.
Ekibim adına seni dışarı götürdükleri için özür diliyorum senden.
Senin düşüncendir.
Tamam tamam yavrucuğum. Arkadaşlar bu programda hiç kimse hiç kimseye bir şey dayatamaz izleyiciler arasında. Aranızda çıkan tartışmanın neden buralara kadar geldiğini hepimiz biliyoruz değil mi? Geçmişinde evvelinde. Bu şekilde çözebilir miyiz? Çözemeyeceğimizi biliyorsunuz değil mi bu şekilde? Tamam, teşekkür ediyorum. İzin verirseniz bize öğretilmiş bu konuları daha sonra bambaşka bir yerde tartışır mıyız lütfen? Teşekkür ediyorum. Çok özür diliyorum. Benim haberim yoktu senin dışarı götürüldüğünden. 2 saniye bir çayını iç. Şuraya gel, sorunu da sor, tamam mı? Evet. Gelecekler tekrar. Herkes yerini aldı mı? Bu konu bitmiştir. Sizler de takdir edersiniz ki böyle hani kalabalık ortamlarda insanların duygularını dışa vurma seviyeleri üst perdeden oluyor. Sizlerin de öyle, bu arkadaşlarımızın da öyleydi diyeceğim. Konuyu kapatacağız ve programa başlayacağız umarım artık. Öyle mi? Oturdum herkes. Teşekkür ediyorum.
Ama yani arkadaşlarımızı da böyle dışarı çıkartmayın çünkü doğru değil. Benim suçumun olup olmaması önemli değil. Bu programda, bu ortamda herkes olmak zorunda. Bakın bu olayları yaşamamızın sebebi bu çocuklar da değil, siz de değilsiniz. Bu olayların buraya nasıl geldiğini, hangi başlıklarla kavga ettiğimizi, hangi başlıklarla tartıştığımızı görüyorsunuz. Bunu görmek bu kadar zor değil. Size rica ediyorum, iki tane çocuğun üzerinden almayın hıncınızı. Onlar da sizin üzerinizden almasın. Bu konuyu artık kapatalım. Tahammül de edeceksiniz, dinleyeceksiniz de. Bu program tek bir yöne, tek bir renge bakmıyor. Hepimiz burada olacağız. Ama hep beraber olacağız. Çok sağ olunuz. İnanın bana birbirimize bağırdığımız zaman kimseyi yanımıza çekemiyoruz. Tam tersi daha da düşman ediyoruz. Haklılığınız da ortadan gidiyor. Haklılığı da doğru savunmak lazım. Herkes sakinleştiyse Sayın Oğan'ı tekrar sahneye davet edeyim. İkinci part hızlıca başlasın. Arkadaşlarımız geri geldiler. Biraz önce bir münakaşa, ufak bir münakaşa maalesef.
Maalesef çok üzüldüm.
Eğer soru soracaksanız sizden istirhamım bunu sakin tonda sormanız. Sizden de istirhamım soruyu sonuna kadar dinleyip arada ö ö yapmamanız. Çok teşekkür ediyorum. Buyur kardeşim.
Ben bir Kürdüm ve terörün her türlüsünü lanetliyorum.
Allah razı olsun. Ben de seni alkışlıyorum.
Tamam, şimdi arkadaşımızı yaka paça salondan atalım lütfen.